Herkese merhabalar. Ufka Yolculuk on bir Yetişkin Kategorisi kitabımızın yetmiş altı ve seksen dokuzuncu sayfaları arasında hazırladığım sorularla birlikteyiz. Hemen sorularımıza bakalım. Birinci soru. Yalnızca aç ve susuz kalarak oruç tutulmaz. Orucun faziletine ermek için bazı davranışlar yapılmamalıdır. Aşağıdakilerden hangisi bu yapılmaması gereken davranışlardandır? A. Küfürlü kötü sözler söylememek. B. Gıybet etmemek. C. Harama bakmak. D. Kavga etmemek. Cevabımız C şıkkı, harama bakmak. Bu yapılmaması gereken bir davranış. İkinci soru. Ramazan ayında sadece mide oruç tutmamalı. Tüm azalar da oruç tutmalıdır. Televizyon, gazete, dergi, internet, sosyal medyadaki sosyal hayatın içinde karşımıza çıkan Allah'ın yasak ettiği haram görüntülere de bakılmamalıdır. Etrafa bakarken nazar berkadem olmalıdır. Yukarıdaki altı çizili kelimenin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Çevredeki insanlara özenerek bakmak. B. Mürşidin müridine bakması. C. Yürürken etrafı inceleyerek ilerlemek. D. Gözü ve gönlü haramdan uzak tutmak için ayak ucuna bakacak şekilde yürümek. Bu kelimenin anlamı D şıkkında verilmiş cevabı. Üçüncü soru. Aşağıdaki hangi davranışın yapılması orucumuza zarar vermez? A. Oruçlu olduğu için sigara içemeyen birinin bu duruma sinirlenip eşine bağırması. B. Çevresindeki insanlarla hoş sohbet ederek hal hatır sorulması. C. Televizyon, dergi, gazete ve benzeri yerlerde uygunsuz açık saçık resimlere bakmak. D. Etrafında iletişim kurduğu insanları incitmek ve kalplerini kırmak. Burada zarar vermeyen sorulmuş. Cevabımız B şıkkı olacak. Dördüncü soru. Önce sorumuzu okuyalım. Ramazan ayını istenilen şekilde idrak eden bir kişide yukarıdakilerden hangileri görülür? bir. Olgun, iki. Sabırsız, üç. Edip, dört. Anlayışlı, beş. Kaba. Hangileri görülür dediğine göre olgun, edip ve anlayışlı olacak. bir, üç ve dört cevabımız C şıkkı. Beşinci soru. Peygamberimiz faziletlerin, güzel huyların, ahlakın en üstünü, en güzelinin ne olduğunu bildiriyor. A. Sana kötülüğü dokunacak kişiyle görüşmemek. B. Sana haksızlık eden birini hor görmek. C. Seninle iş, ilgisini kesmiş olana gitmek. D. Sana hayrı dokunmayacak birine yaklaşmamak. Ee, bu faziletlerin en güzelinin seninle ilgisini kesmiş olana gitmek olduğunu bildiriyor. Cevabımız C şıkkı olacak.
Altıncı soru. Kendisine zulmetmiş, haksızlık etmiş, üzmüş, hakkını çiğnemiş, seni mağdur etmiş bir kişi neden sebep affedilmelidir? A. Yaratandan ötürü. B. Yaratılandan ötürü. C. Arkadaşlıktan ötürü. D. Yalnızlıktan ötürü. Bu kişi yaratandan ötürü affedilmelidir. Cevabımız A şıkkı. Yedinci soru. Önce sorumuzu okuyalım. Yukarıda sıralanan eylemleri bizlere yaptıran şey aşağıdakilerden hangisidir? En büyük düşmanımızdır. Kötülüklere sürükler, haram yedirir, günahlara daldırır. A. Nefis, B. Gıybet, C. Ahlak, D. İrade. Cevabımız A şıkkı nefs. Sekizinci soru. İki kişi dargınsa kim daha önce barışmak isterse sevabı o alır. İslam dinine göre Müslümanın Müslümana kaç günden fazla dargın kalması helal değildir? A bir, B üç, C yedi, D on dört. Cevabımız B şıkkı üç gün. Dokuzuncu soru. Dargın olan birine gitmek, fedakarlık göstermek çok sevaptır ve ecri çoktur. Karşınızdaki kişi sizi kovarsa bile sevap alırsınız. Bu şekilde sevap kazanmak kitabımızda hangi davranış yaparak ecir kazanmaya benzetilmiştir? A. Fakirleri doyurmak gibi. B. Kaza namazlarını kılmış gibi. C. Cihat etmiş gibi. D. İftarda yemek dağıtmış gibi. Cevabımız C şıkkı cihat etmiş gibi. Onuncu soru. Edebe riayet edilmeden söylenen bir söz insanı mahvedebilir. Peygamber Efendimiz bir hadisinde bir adam sözüne dikkat etmez de laf arasında Allah'ın hoşuna gitmeyecek bir söz söylerse cehennemin ne kadar derinliğindeki uçurumla yuvarlandığını bildirmiştir. A. on metrelik, B. bin kilometrelik, C. yirmi beş yıllık, D. yetmiş yıllık. Cevabımız D şıkkı yetmiş yıllık. on birinci soru. Allahu Teala şeytandan Hazreti Adem'e secde etmesini istemiş fakat şeytan, şeytan secde etmemişti. Hazreti Adem'in topraktan yaratıldığını, kendisinin ise ateşten yaratıldığını söylemişti. Şeytanı Hazreti Adem'e secde etmekten alıkoyan duygu neydi? A. Bencillik, B. Kibir, C. Sağduyu, D. Korku. Cevabımız B şıkkı kibir. on ikinci soru. Peygamberimiz Ramazan'ın hangi döneminde hane-i saadetini terk ederek mescitte ibadet ederdi? A. İlk bir haftası, B. İlk on günü, C. Son on günü, D. Son üç günü. Peygamberimiz Ramazan'ın son on gününü evinden ayrı e, mescitte ibadet edermiş. Cevabımız C şıkkı olacak.
on üçüncü soru. Amellerin en faziletlisi müminin mümini sevindirmesidir. Buna göre hangi davranışın yapılması yanlıştır? A. Bir Müslümanın karnını doyurmak. B. Mümin birinin borcunu ödemek. C. Bir Müslümanın sıkıntısını gidermek. D. Mümin kardeşinin sıkıntısını paylaşmamak. Yanlış olan şıkkımız D şıkkı. on dördüncü soru. Oruç bizden önceki ümmetlere de farz kılınan bir ibadettir. İnsan oruç tutarak nefsine hakim olarak faziletli biri olur. Oruç ibadeti hangi peygamberle birlikte emredilmiş ve farz kılınmıştır? A. Hazreti Adem, B. Hazreti İdris, C. Hazreti İbrahim, D. Hazreti Süleyman. Oruç ibadeti Hazreti Adem'le birlikte farz kılınmıştır. Cevabımız A şıkkı. on beşinci soru. Sabah namazlarına vaktinde kalkabilmek, çok çalışarak başarılı olabilmek, günahlardan uzak durmak ve benzeri işleri yapabilmek için çelik gibi bir iradeye sahip olunmalıdır. Aşağıdaki ibadetlerden hangisi irademizi daha çok güçlendirir? A. Zekat vermek, B. Oruç tutmak, C. Kurban kesmek, D. Yetimlere sahip çıkmak. İrademizi en çok kuvvetlendiren oruç tutmaktır. Cevabımız B şıkkı. on altıncı soru. Nefis çocuk gibi ihmale gelmez, emdikçe güçlenir, doymak ne bilmez. O oburla hakka doğru gidilmez, hemencecik sütten kesiver gitsin, biraz dizginini kısıver gitsin. Yukarıda verilen bölüm Kaside-i Bürde adlı eserin manzum tercümesidir. Peygamberimize yazılan övgü kasidesidir. Bu kasidenin yazarı kimdir? A. Fuzuli, B. Nedim, C. Busuri, D. Baki. Bu kasidenin yazarı Busuri'dir. Cevabımız C şıkkı. on yedinci soru. Nefs ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Nefs eğitilmelidir. B. Nefs şımartılmalıdır. C. Nefsi eğitmek Allah'ın rızasını kazanmanın ana şartıdır. D. İnsanın nefsi çocuk gibidir, verdikçe daha çok ister. Burada yanlış bilgi sorulmuş. Cevabımız B şıkkı olacak. Nefs şımartılmalıdır. Bu yanlış. on sekizinci ve son sorumuz. Kul başı sıkıştığı zaman Allah'tan bağışlanmayı rica etmeyi ve affını kibarca istemeyi istediği zaman tövbe etmelidir. Bu tövbe hangi sözle yapılır? A. Estağfurullah. B. Selamun aleyküm. C. Esselam. D. La ilahe illallah. Bu tövbeyi estağfurullah diyerek yapabiliriz. Cevabımız A şıkkı olacak. Bu bölümle ilgili hazırladığım soruların cevap anahtarı. Bir dahaki bölümde görüşene kadar hepinize mutlu günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.